İyileşmek istiyorum. Bana yardım edin.
Oğlumu kaybetmek istemiyorum. Küçük oğlum dört aylıkken havale geçirdi. Hastanede yatış yapıldı. Epilepsi tanısı koyuldu. İlaç kullandık. İlaçlar da uzun süre bir ilaç kullandık. Fayda etmeyince sürekli takipteydik zaten. Çocuk nöroloji doktoruna tekrar götürdüm. Yürümede aksaklık var diye, bozukluk var, kaslarda zayıflık var diye. M R sonucunda e, genetik rahatsızlık olabilir denildi. E, kan gönderdik, gen testi yaptırdık. Gen testi sonucunda A C O X bir diye çok ultra nadir bir genetik rahatsızlık çıktı. E, A C O X bir dünyada otuz beş kişide görülen bir rahatsızlıkmış. İkisi bir arada bozuk mutasyon gen dünyada sadece beş kişide, beş kişide gözüküyor. Bu e, bozuk genin biri literatürde yok. Dünyada herhangi bir çalışma yapılmamış. İlk defa rastlanıyor. Ya ben buradan devlet büyüklerine, doktorlara sesleniyorum. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Yurt dışında bir ilaç var mı? Herhangi bir tedavisi var mı? Çünkü sağlıkta teknoloji her geçen yıl ilerliyor. Oğlumu yani daha fazla uzun süre geçmeden, oğlumu kaybetmeden bir tedavi istiyorum. Çalışma yapılmış mı bilmiyorum ama genin biri, bozuk olan mutasyonun biri dünyada ilk defa literatüre girecek. Ee, bilim adamlarına sesleniyorum. Bunun bir çaresi var mı? Bunun bir ilacı var mı? Tedavisi var mı? Lütfen bizimle iletişime geçin. Yani oğlumu bir, bir an önce sağlığına kavuşturmak istiyorum. Ee, bizi zor bir süreç bekliyor. Bunun farkındayım. Bunu biliyorum. Tetkikleri yaptırıyoruz. Tekrar tekrar tek, tetkikleri yaptırdık. Bizden istenenleri yaptırıyoruz. Ama sonuçta herhangi bir tedavi alamadık. Sadece hastaneye gidip geliyoruz. Bu çok zor bir süreç. Oğlum da çok yıprandı. Biz de çok yıprandık. Yani sağlıkta teknoloji mutlaka her yıl yenileniyor, bir şeyler çıkıyor. Tedavisi mutlaka çıkacaktır, buna inanıyorum. Ben oğlumu kaybetmek istemiyorum.
Peki bir ne, neler yaşıyorsunuz? Belirtileri ne bu gen bozukluğunun?
E, belirti olarak havale geçirmişti. E, yürümede aksaklık oluyor. Yani kasları her geçen gün zayıflıyor, kasları eriyor. E, araştırmamıza göre, yani doktorların söylediğine göre kas kaybı olacak, yürümeyi kaybedecek. Daha sonra iç organlarını kaybedecek. Ama bu süreç nasıl ilerleyecek tam bilmiyoruz. Yani bunu bilen birileri yok. Bana yol gösterilmesini istiyorum. Ben oğlumu kaybetmek istemiyorum. Yani doktorların söylediklerine göre süreç yavaş ilerleyecek. Hızlı bir şekilde değil. Bu arada bir ilaç olur, belki yurt dışında bir ilaç keşfedilir, bulunur. Bununla ilgili bir çalışma vardır. Ben ulaşmak istiyorum. Bütün yetkililere sesleniyorum, devlet büyüklerime de sesleniyorum. Mutlaka bunun bir çaresi vardır, bir tedavisi vardır. Yardımcı olacaklarına inanıyorum.